Evet sevgili izleyenler, Samsun'un Bafra ilçesindeyiz. Evet, çiftçinin yükünü, yakıt yükünü hafifletecek yeni bir makine var. Burada da bölge çiftçisine tanıtıldı. Bakalım bu makine neye yarıyormuş, çiftçilere neler sağlayacak, onu ekranlara taşıyacağız. Tabii dilimizin döndüğü, kameramızın görüntülediği kadar.
Ben Akın ve Cesur Aletler Limited Şirketi sahibi ve e, müdürü, genel müdürü İbrahim Akın. Bu makinamız çok amaçlı tarım robotu. Daha önce sizinle yine aynı bu makine üzerinde çekim yapmıştık. Fakat makinemizi Ar-Ge çalışmalarını e, geliştirdik. Makinamız e, şanzımanlı oldu. E, makinamızın bıçaklarını sökülür takılabilir yaptık. Bu makine e, kazaya, disk karo, yaylı çapa makinesi, e, karık sabanı, merdane gibi makinelerin yapabildiği işi yapabilen çok amaçlı bir tarım robotu. E, biz bu makineyi e, kendimiz çiftçilikten geldiğimiz için, kökenimiz çiftçiliğe dayandığı için e, çiftçinin böyle bir ihtiyacı, böyle bir makineye ihtiyacı olduğunu düşündük. E, böyle bir makine geliştirdik. E, bu makineyi e, şu anda e, dünya çapında bir patent aldık. E, patenti tamamen bize ait. E, Yeşilyazı'nın e, Altınova Mahallesi'nde, Bafra'mızın Yeşilyazı Altınova Mahallesi Kemer, e, Kemer'de burada bugün e, çiftçi e, kardeşlerimizle, abilerimizle makineyi hem deneyelim dedik hem de e, bu makinenin nasıl bir işe yaradığını artık piyasaya çıkaracağız. Seri imalat çalışmalarına başlıyoruz. Ee, Sanayi Bakanlığı on dokuz Mayıs Üniversitesi destekli KOSGEB Teknoloji Merkezi'nde Ar-Ge İnovasyon çalışmalarında başarıyla tamamlanmış e, bir makine olup çiftçimizin adeta bir nefesi olacak. E, bugün e, burada Hacı kardeşimiz e, bu makinenin e, nasıl bir makine olduğunu bize sordu. Ben de arazide e, siz bize anlatın bu makine nasıl bir makine diye kendisine söyledik. E, tamam dedi. Bugün de işte burada e, sizinle beraber bugün bir program yapalım. E, makinenin ne işe yaradığını ve şu anda karpuz ve kavun dikme sezonu şu anda. Şu anda da bir e, bu köyde, Yeşilyazı köyünde Altınova Mahallesi'nde bir karpuz dikilecek bir tarladayız. Burada sizin biraz önce yaptığınız çekimlerde de işte karık da çektik peşinden, e, nasıl bir Tarlada bir e, verim oluyor. Performansı makinenin nasıl? Ne gibi bir işe yarar? Çiftçinin işte daha geliştirilmesi gerekir mi? Nasıl bir işine yarar? E, burada aldığımız, edindiğimiz bilgilere göre biz de zaten bunun Ar-Ge çalışmasına böyle başlamıştık. yüzde elli akaryakıt tasarrufu olabilecek bir makine diye Hacı kardeşimiz de bu makinenin en az bizim için yüzde elli akaryakıt tasarrufu sağlayacağını, bitkinin daha rahat saçak satabileceğini, toprağı çok güzel hallettiğini, taban yapmadığını kendileri ifade ettiler. Kendileri bize bizim makinemizi anlattılar. Biz bundan çok gurur duyduk. Bu makinamız, e, yapmış olduğumuz bu makine e, genişlik olarak üç metre. Tam tam üç metre bir makine. altmış beş beygir ve üzeri traktörle çalışabilme özelliğine sahip bir makine. Fakat biz bu makinamızın her türlü çiftçiye hitap, hitap edebilmesi için makinamızı küçük ve daha büyük boyutlarda yapmak istiyoruz. Yani çiftçi bir makine ekipman alabilmek için elindeki traktörü değiştirmesine gerek yok. Mevcut sistemindeki traktörle kendi işini kendi görebilecek. Bugün en ufak bir traktör e, marka söylemeye gerek yok. Zaten yetmiş seksen yüz bin liradan başlıyor traktörler. E, tek çeker traktörler de bu makineyi çalıştırabilecek, kullanabilecek. E, bunun yanı sıra yine Ar-Ge çalışmalarımız da bizim devam ediyor. E, çiftçiye daha yeni yeni çok güzel yeni yenilikler makinelerimiz var. Hacı kardeşimizin de bir fikri vardı. O makinesini de yapacağım, bize fikir verdi. Böyle bir makine olsun diye. Şu anda o da bizde kalsın, sır olsun. E, ama makine gerçekten çiftçinin bir nefesi olacak. E, makinamızı görmek isteyen e, buyursun gelsin, Bafra'mızda misafir edelim. Gerek il içinden gerek il dışından. Yurt dışından makinemize talepler var. Cezayir'den talepler var. Bilakis Orta Asya ülkelerinden e, makinamızı çok isteyenler var. E, bununla ilgili görüşmeler de yapıyoruz. Şu anda Bafra'mızda ve il dışında birkaç tane firmayla görüşmeler yapıyoruz. E, inovasyon aşaması e, yani imalat aşamasına geçeceğiz. İmalat aşamasında makinamızın da bayağı devlet desteği hak kazandık. Sanayi Bakanlığı'yla görüşmelerimiz devam ediyor. Sanayi Bakanlığı'ndaki, Tarım Bakanlığı'ndaki makinemizin test analiz laboratuvarını şu anda Samsun'umuza test analiz, analiz laboratuvarı kuruluyor. Ee, Haziran ayı başlarında laboratuvar bitecek. Allah nasip ederse test analiz laboratuvarından desteğini de alacağız. Des, test desteğini de alacağız. Test edilmiştir diye. Makinamız e, çiftçimizin en önemli şeyi akaryakıt dediğimiz gibi e, bir de makinenin herkese alabilmesi lazım. Yani bu makineyi yaptık ama kaç kişi alacak bunu? Yani çiftliklere mi hitap edecek, büyük çiftçiye mi, küçük çiftçiye mi? Her türlü çiftçiye. Bu makine aynı zamanda kuru ve sulu tarım yapılabilen, taşlı, taşsız her türlü arazide global bir düşünceyle yaptık. Her türlü arazide çalışabilme özelliğine sahip. Bütün bıçakları ve dişleri sigorta cıvatalıdır. Yani makinamızı vatandaş atıyorum ağaç köküne vurdu, büyük bir taşa vurdu. E bu makine kırılacak mı? Hayır. Keseceği iki tane cıvata üç santim boyunda otuz milim, on milim bir cıvata kesecek ve bunu kendisi arazide iki tane cıvatayla kendi bıçağını yerine takacak. Yani kaynağa gidelim, sanayiye gidelim, oraya gidelim, buraya gidelim yok. Makinenin yeni geliştirmiş olduğumuz versiyonunda çapa yaparken her bıçağını dört saniyede somun, kılavuz, cıvata, pim hiçbir şeye takmadan E, sökülebilme özelliği var. E, sıra arası çapa yapabilme özelliği var makinenin. Yani deyim yerindeyse anlatılmaz yaşanır. Yani öyle bir makine yaptık. Çiftçimize hayırlı uğurlu olsun.
Yaşar Akkurt, Altınova mahallesinde çiftçilik yapıyorum. Dün İbrahim Bey, Mucit İbrahim Bey'le tesadüf tanıştık. Makineyi gördüm. Bunu bana anlat dedim. Kendisi dedi ki ben bunu anlatamam. Bunu arazim varsa götürelim. Kendi kendine anlatsın. Ondan sonra makineyi sen bana anlat dedi özelliklerini. Ve yani inan, inandım, yüzde elli inandım, inanmadım. Makineyi getirdik. E, arazimizde karpuz ekimi fidemiz geldi. Geciktiğinden dolayı biraz yaş ama halletmek zorundayız. Fidenin günü geçiyor. Yaş olduğu halde e, bir sefer çektik. Tekrar üzerine bir daha döndük. İkinci sefere çektik. Garık çektik. Ve baktım garığa. Çok e, üstünden daha çok altı üylek bizim tabirimizden, çiftçi tabirinden fidenin pınçak, saçak salabilmesi için taban yapmamış, çok yumuşak ve dikimi kolay. Her şeyden e, ziyadesi e, bu tarlayı bu hale getirebilmem için beş defa, dört, en az dört defa gobil dediğimiz gobil çekmem lazımdı. Üzerine bir tırmık çekmem lazımdı. E, ve burayı bir iki sefer çektim. Garığı denedim. Çok güzel oldu. yüzde elli yakıt maliyetini düşürdü. E, ve yetmiş beş beygir bizim traktörümüz hiç zorlanmadan çekiyor bunu. Yani ben e, süper bir makine. Allah kendisinden razı olsun. Başarılarının devamını dilerim. E, şeyde de karıklara da baktık. Çekim yaptıysanız görürsünüz. Gerçekten elinle eş e, yerine fideydik. O şekilde düzgün bir e, şey yaptı. Memnunuz yani, güzel. Allah kendisinden razı olsun.
Ben Samsun Bafra Altınova köyünden Kemere Sokak'tan Murat Akkurt. Ee, abim bunu söylediğinde inanmamıştım. Biz daha önce buna yakın makineler gördük. Ama şu anda bu tarlada, bu toprakta bu işi yapması on numara. Ve yani sıcak havalar, toprağın, şu anda toprağımız nemli. Toprağımız kuru olsa daha fazla iş yapacağını görüyoruz.
Ben Samsun Bafra'dan Abdullah Özel, tarımla uğraşıyorum. İlk defa gördüm böyle bir makineyi yani. Önceden tezek kırma çekerdik. Önceden daban filan yapardık, arık çekerdik. Ekemezdik, fidelerimiz havalı kalırdı. O yüzden bu makine güzel bir makine yani. Hem tarlayı ezmiyor, işimizi de erken bitiriyor. Motoru yormuyor, yakıtta tasarruf sağlıyor. O yüzden yani bunu yani her tarımla uğraşan iş vatandaşımıza bunu tavsiye ederim yani. Güzel bir makine, yani almalarını tavsiye ederim.